Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'ta Brawl Stars'ta iki tane savaş yapacağım. Hadi o zaman başlayalım. İlk savaş için şimdi arkadaşlar ilk önce yeni etkinliklerimi toplayalım. Toplayalım. Evet böyle. Evet. Saat şu an üç arkadaşlar ve ben hiç şu an oynamadım hiç Brawl Stars. Şimdi hemen bakalım. Oynayalım. Ama niye savaşımı değiştirmedim? Neyse. Neyse. Hadi bakalım. Bak kazanırız. Tamam. Ya biliyorduk ki öleceğiz. Al şunu. Evet arkadaşlar. Aa, yıldız gücüm var. Ama da çok yavaş gidiyor. Yavaş gidiyor arkadaşlar. Şurada bence yapabiliriz. Burada böyle. Vur vur vur. Heh. Tamam. Aldık arkadaşlar. Şimdi bunu yapalım. Arkadaşlar ben dün e, efsanevi çıkardım. İkisi de süper ender çıktı. Ve e, dün arkadaşlar efsanevi çıkardım. O yüzden. Ama efsaneviden çıktı, ne çıktı biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın bu çıktı. Ama bunun yıldız gücü çıktı. Bir şey çıktı. Göstereceğim şimdi. Bence çok gerekli bir şey değil yani. Göstereceğim. Göstereceğim şimdi. Nerede o ya? Vur vur vur. Ah, bir dakika. Bir şey çıktı arkadaşlar bu bulun. Ama neyi çıktı ben de bilmiyorum. Bir şey çıkmıştı ama. Hepsini ben öldürdüm valla. Şu halim berbat berbat berbat. Attım. Hep ikinci golleri ben atıyorum. Fark ettiniz mi? <gasps> Bin tane aldı. Bir dakika. Bin altmış tane olmuş.
Oo, şimdi ben açacağım. Ya neden hep Süper Ender? Mesela Ender çıkmıyor ya, ona şükür. iki yüz altınımı aldım. Şimdi bir tane daha oynayalım arkadaşlar. Bence bu iyi şu an. Şu an iyi oynuyor bu bence. Evet, bakalım hemen. Aa, geldi bizim Noel Baba. Ruh halim berbat berbat. İlk önce şu Noel Baba'yı öldürdüm. İkinci şu, şunu öldürmek istiyorum. Öldürdüm onu da. Şimdi şunları öldürelim. Ama ben de çok gaza geldim ya. Çok gaza geldim ama. Tamam, bu kadar gaz yeter. Anam. Ruh halim berbat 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 bak. Şimdi bir şimdi ruh hali. Heh, tamam. Öldürdüm. Siz öldürmemiz gerek arkadaşlar. Gel gel gel, ben seni koruyorum. Ben seni koruyorum. Kendi kendime konuşuyorum, farkında mısın? <gasps> İki kişi öldüm. Muz, gol attı. Ruh halim berbat berbat berbat. Evet. <gasps> Bağlantı çıkmıyor bak zaten. Oha be. Ya bu ne be? Bu ne ya? Of. Kesin şu an gol yedik biliyor musunuz? Oğlum. Bak seni var ya. Ben seninle öcümü alacağım. Kanka bana verin şunu ya bak. Bulut diyor. Lan yeto. Sus oğlum. Aa, aa. Şu Bir dakika, tamam tamam uzatmalar geldik zaten, bir dakika. Ay on yani. Buradan bir şey olmaz. Buradan bir şey olmaz. Oğlum at şunu at. Tam gol atacaktık.
iki yüz ticket'ımızı daha aldık. Ticket var ticket. <gasps> Bir tane daha olduk. O ne? on elmas arkadaşlar, ben elmasımı biriktiriyorum. Şu an yetmiş beş tane elmasım var ama harcayacağım ya ben sanki. doksanmış. doksanmış. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki ben elli abone olunca... Bugün arkadaşlar bir dakika. Biliyorsunuz ki ben elli abone olunca canlı yayın yapacağım. Oradan da P K X'de olacağız, oynayacağız arkadaşlar. Görüşürüz.